Evet, ben sözü daha fazla uzatmadan açılış konuşmalarını yapmak üzere Türkiye Kurumsal Sosyal Sorumluluk Derneği Başkanımız Sayın Serdar Dinler'in kürsüye teşriflerini rica ediyorum.
Evet, on üçüncüsünü yapıyoruz. Ee, yılda bir kere, yani on üç kere böyle bir sahneye çıkıp katılımcılara bir şeyler anlatmak e, gerçekten heyecan verici oluyor. Hala da o heyecan e, geçmiş değil bende. Ben de öncelikle e, Sayın Protokole, e, sivil toplumun, iş dünyasının ve akademinin değerli temsilcilerine on üçüncü Kurumsal Sosyal Sorumluluk Zirvesi'ne geldikleri için çok çok teşekkür ediyorum. E, dünyamızın geleceği için birlikte düşünmeye, birlikte hareket etmeye ve birlikte sorumluluk almaya hiç olmadığı kadar ihtiyacımız olan bu dönemde sizleri aramızda görmek gerçekten umut verici. Ve sizleri burada ağırlamaktan da e, çok mutlu olduğumuzu söylemek istiyorum. Evet, on üç yıldır e, topluma değer katan, yenilikçi çözümler geliştiren, e, kurumsal sosyal sorumluluk uygulamalarını farklılaştırmaya çalışan, farklı sektörden paydaşları bir araya getirdiğimiz bu kurumsal sosyal sorumluluk zirvesinin on üçüncüsünü TİM ve İHKİB işbirliğiyle yaptığımız için de ayrıca çok e, mutluyuz. TİM ve İHKİB'e de işbirlikleri için çok teşekkür ediyoruz. Bu yılki zirvemizin teması yeni dünya ve yeni ufuklar olarak saptadık. Neden yeni dünya, neden yeni ufuklar diye sorarsanız, uzaya insan taşımaya başladığımız bu günlerde Mars'ta yaşam kurmaya çalışmak, çalıştığımız, dronlarla e, taşımacılık ve yaptığımız birçok alanda kullandığımız ve ayrıca e, metaserverlerle yeni bir evren oluşturmaya başladığımız bu dönemde ne yazık ki dünyamızdan ve dünyamızın geleceğine karşı olan sorumluluklarımızdan giderek uzaklaşıyoruz. Bu nedenle insan, teknoloji ve doğa arasında dengeli bir bağ kurmaya, e, bağ kurarak yaşamı sürdürebilmek, dünyamızı tehditlerden kurtarabilmek için yeni ufuklara ihtiyacımız var. Biz göç eden leyleklerin beslenmesi ve hasta olanların tedavi edilmesi için ta on ikinci yüzyılda Leylek Vakfı kuran e, bir toplumdan kuşların göç yollarına gökdelen diken veya havaalanı yapan bir noktaya geldik. Onun için yeni ufuklar ve yeni e, düşüncelere ihtiyacımız var. İçinde bulunduğumuz dönemi toplum, kamu otoriteleri, şirketler ve biz sivil toplum kuruluşları e, ekseninde ele aldığımızda adeta iki tane farklı cephe görünüyor. Bu iki cepheyi oluşturanlar ise bugün bu salonda bulunan e, ve başta iklim değişikliği olmak üzere ekosistemi korumak ve gelecek kuşakların ihtiyaçları için Örnek düzeyde sorumluluklar alanlar ile tüm bu işlerden bir haber olarak yaşayan, yaşayanlar diye söyleyebiliriz. İşte bizim, bizlerin ve sizlerin bir misyonu da bu bir haber olanların farkındalığını arttırmak, e, onları kendi cephemize çekmek ve dünyamızın sürdürülebilirliğine katkı sağlamak olması gerekmekte. Ben sözlerime son vermeden önce sizlere bu sene pandemi nedeniyle gecikmeli olarak yaptığımız genel kurul sonrasında yeni yönetim kurulunu da tanıtmak istiyorum. Yeni yönetim kurulunda e, Nilgün Özdemir, İlker Çelik, Feride Doğan, Sinem Kutay, Nuran Aksu ve e, doçent hocamız Dicle Yurdakul var. E, bu önümüzdeki üç yılda bu ekip olarak siz iş dünyasının e, hizmetindeyiz, emrindeyiz. Ayrıca danışma kurulumuzda Arzu Paksoy, Zeynep Dereli, Sertaç Doğanay, e, yurt dışından Richard Howitt, İsmail Hakkı Polat ve e, Dimitri Triantafilou bizlerle olacak. Bugün sizler için özenle hazırladığımız programın son bölümünde de Birleşmiş Milletler Sürdürülebilir Kalkınma Amaçlarına katkı sağlayan ve bu e, kapsamda bağımsız bir jüri değerlendirmesinden geçen birçok projeyi ödüllendirmiş olacağız. Ayrıca bu yıl ilk kez tüm başvurular arasında seçilmiş Covid on dokuz sürdürülebilirlik, ölçümleme ve iletişim alanında da farklılık yaratmış kurumlara da e, e, özel ödüller vermeyi planlıyoruz. Hepimizin çok için çok verimli geçeceğini düşündüğümüz e, ve birçok deneyimi paylaşacağımız e, bu zirvede iyi vakit geçirmeniz dileğiyle sözlerimi bitirmek istiyorum. Çok teşekkürler.
Değerli başkanımıza çok teşekkür ediyoruz.